Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynayacağız. Evet, duyduğunuz gibi Kafa Topu iki. Ee, hemen girelim oyunumuza. Sesini de kısalım.
Anneannem konuştu, konuştu da. Yani ruh diyor, peygamber
Girsin arkadaşlar. Hmm.
Olmaz, evine geri dön dememişti.
Hadi. Şimdi önce gün, günlük rutinlerimizi yapalım. Ben reklamı izleyip hemen geliyorum arkadaşlar.
Söyle kızım söyle.
Arkadaşlar. No. Lan.
Bu konu kapandı yavrum.
Evet arkadaşlar, geldim reklamı izleyip. Şarkı çarkımızı çevirdik. Nadir paket alsak iyi olur. Ama iki, iki kat D P. yirmi dakika boyunca. Tabii ki de hayır. Bir kat D P gelmiş arkadaşlar. Önce marketimize girelim.
Allah kötüye düşürmesin ya.
Hmm. Arkadaşlar bunu açtım ama açtım ama olmadı. Olmadı ama olmadı. Çok istiyorum Lucas karakterini ama açamıyorum bir türlü.
Allah beni görmüş.
Hareketimize bakalım neler var. Şu an bir şey yok gibi görünüyor. Ha, bekleyin arkadaşlar. Süper kazı kazan var, onu izleyip. Arkadaşlar şimdi hemen bunu seçelim hadi. Önemi yok zaten. Sınırsız bilet verdim. Neyse, en azından iyidir ya.
Anneciğim.
Şimdi ligde beşinciyim ben. Birinci benimle çok bir arasında çok bir fark var. yüz yetmiş ikiden yirmi üçü çıkar abi. Ee, yüz kırk dokuz yüz kırk dokuz puan kasmam gerekiyor benim.
Senin abdestin var mı?
O with Nufu Budi.
Ben abdestsiz el öptürmem.
Boşan.
Abdestten öyle
Rakibimiz güzel çıkarıyor. Rakibimiz spikersiz oynuyoruz. Benim sürekli sesimi duyun diye. Şu an yes. Birinci golümüzü attık. Ters yön yaptı ya.
Çok kötü kullandım ters yönü dertmişim. Derken dermişim, ağzıma alışmış.
Ne demek istedi ben anlayamadım.
Aşkım söyledi. Bizimkiler sofra böyle şeylere çok dikkat ederler.
Ay nice. Arkadaşlar sonra yani
Bunları rica etmen lazım. Ben konuşmayız.
Ben pek hoşlanmadım.
yani benim sınıfımdakiler e, bana video içeriği de sunabilir.
Sen kurallara uy yeter.
Roblox'ta çekebilirim yani isterseniz. Roblox'ta benim için uyar yani bana Roblox.
Hayır. Peki tamam uyarım.
Hocam ya ne yaptın?
Artık evimize gidelim.
Evimize.
Ayıp. O kadar kısa sürede nasıl ateş topu basabilirsin?
Hadi gidelim.
Bas. Allahu Ekber. Ah bu çift gol sayılıyor. Seviye birmiş. Kötüymüş şeyi. Uy. Adam tereddütte kaldı maşallah. Bu maçı yüzde yüz yendik arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar yüzde yüz yenmedik. Comeback izleyebilir miyiz derken maç bitti. altı beş yendik, hemen şimdi dönelim. Hmm. Arkadaşlar değer mi değmez mi? Ama ben almayacağım. Tamam. on iki bin altın geldi etkinlik ödülünden.
Sen onlara takılma.
Ne zaman boşanacağız?
Toplam bin beş yüz altın geldi.
Sana yalan söylemiyorum. Kendim gördüm gitmem ben zaten. Bu ev artık senin evin.
Maçın oyuncusu oynayalım mı? Oynayamıyoruz. Oynayamıyoruz.
Sen Allah katında benim karımsın zaten.
Çünkü altınım şeyim yok yani. Elmasım.
Annem gördü.
Şimdi karakter.
Mümin bir kadının önceliği kocasıdır.
Karakterlere girdik arkadaşlar. En yakın şimdi önemli karakterler lazım.
Hadi gel belli.
Şimdi bu nasılmış? Mücevher ayak.
Hiç
Ha, bunu da az kaldı kızıl dumana. Arkadaşlar ben de Lucas karakterini bulamıyorum. Nedenini yorumlara yazabilir misiniz?
Nasıl yani ikimiz yalnızken mi olacağım?
Mesela yani gerçekten Vega karakteri çok iyi. Oyunun en iyi karakteri zaten arkadaşlar. Boşuna koymamışlar onu herhalde. yirmi altı puanımız var. İkinci maçımıza geçelim hemen.
Senin kapını kapatmışsın artık.
Kral e, yani en son maçını yenmiş. Benden önceki maçını yenmiş. Bu da şampiyon arkadaşlar aslında. Direkten mi? Beşi yuvarlak direği sıkıldı.
Seni görünce herkes
Eritim şunlar. Ee, arkadaşlar bu, bu rakibimize küçümsememek lazım. Hiçbir rakibini de küçümsemeyeceksiniz.
Kafayla bir daha düşünürse her şeyi. Ben sağlıklı olurum. Sen de yap biraz dinlen.
Yedik.
dinlenirsin tabii.
Ya of. Neyse arkadaşlar sakin. Ben bu arada sinirlerime hiç hakim olamıyorum ara, ara sıra. Her zaman değil de. Oy. Bunu demeyecektin kardeşim.
Üzülmek yok hayatım.
Bas abi.
Bir şekilde aşacağız, merak etme.
Bir şey sanmış şu an. Ne yapıyorum ya abicim? Bu muydu yaptığım? Ne oldu? Çift gol basamadım ama. Ne oldu? Ne oldu? Of. Karakter bu kadar zıplayabiliyor. Oo yes.
Sen nasılsın? Berbat halde. Hiç üzüldüm ya. Kıyamam sana.
Ha, değemedim ya.
Nasıl olsun?
Arkadaşlar tek umudum kaldı, o da çift gol.
Anne. Ali'de mi gitsek? Hadi gidelim. Abi bitirdim.
Yeah. Zamanlamasını iyi kullandık çift golün arkadaşlar. Hocam değil bak, bu değil.
Geliyorum. Gelin.
Ha? Yapma, yapma. Şu an vallahi halimi görebilirsiniz.
Var mı?
Arkadaşlar bu çok kötü oldu bizim için.
Söylemek ister misin? Biraz mı? Sen de gizlemişsin. Bak yine aynı şey.
Arkadaşlar D P'mizi hemen alalım. Dikkat, D P'mizi etkinleştirelim. Şimdi kasıyoruz.
Hadi hepimiz bir ejderha besleyelim bunu.
Mustafa dayı.
Özür dilerim.
Aha. Aha Seko geldi. Cinet.
Bana öyle yapıyor.
Şampiyon mu da benim gibi iki iki.
Bunun böyle olabileceğini düşünemedim anne.
En son dün dün attım sanırım kafa topu videomu.
Annesi.
Onda ses gelmemiş.
Yani kızlar mı?
Çünkü ben çok kalitesiz şeyden yapmışım. Video kaydı şeyinden arkadaşlar. Ondan dolayı oldu sanırım. Aynen, ne oldu lan? Ah!
Nasıl oldu bunlar ya?
Sorması bir haydi falan.
Yani kırk yıl düşünsem Çınar'ın böyle bir şey yapacağını
Arkadaşlar kramponum maalesef baya kötü.
bilenler yokmuş gibi davranabilirim ama mümkün değil.
Ah! Oo.
Kıvılcım Hanım.
O ne oluyor?
Kıvılcım, gel yavrum otur bir şeyler ye.
Yok, ben gidiyorum anne. Nereye gidiyorsun? Sabaha kadar uyuyorum.
üç iki yeniyoruz. Rakip yemeyiz onları ya.
Yuvayı getireceğim. Yalnız gitme, biz de gelelim. Çıkar yuvalar yok.
Evladım, sen daha sakinleşmedin.
dört iki.
Nasıl sakin kalabilirim anne?
Arkadaşlar benim karakterim ne merak ediyorsanız Ejder Göz.
Bilmiyorum.
altı seviye.
İş kapış olursa.
Aman diyeyim Kıvılcım Hanım. Yok anneciğim.
Yani onun dışında çok iyi karakterlerim yok ama.
Adreslerini öğren. Kızımı evden alacağım, buraya getireceğim.
Aslan Kral çok kötü. İnanılmaz ama kötü.
Eyvah eyvah.
Elmasım yok ondan dolayı arkadaşlar.
Bana da öyle geliyor.
Neyse arkadaşlar.
Dünkü gelen şu televizyoncu kadını takip aldınız mı? Evet Aslı. Her saniyesini takip edip size haber vereceğim. Güzel. Her insanın bir şey vardır.
Çok sinirlerim bozuldu.
Neyse. Bana göre fotoğraflar yeter.
Arkadaşlar takıma katılmak isteyen katılabilir tabii. Evet arkadaşlar, elmas satın alıp geldim. Başlıyoruz. Ben size Beyaz Buz karakterini göstermeyi unutmuştum. Beyaz Buz karakteri vardı. Şimdi deneyeceğiz. Daha yeni aldım. Bir tane paket vardı, onu aldım. Aa. Ve ilk golümüzü attık Beyaz Buz'la. Bir işe yaramadı.
Bir liste Bunların derdi zengin olarak paket
Oo.
Sana bilgili de fırsatı da aldı. Hayır. O
Ya. Hoppa.
Allah'ın kızını kesin.
Uf of of of. Ay nak. Arkadaşlar maşallah şov yaptım şov. Arkadaşlar pardon, kayıt kayıt kesilmiş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.